Biz çok geç fark ettik. Otizmin ne olduğunu bile bilmiyorduk yani biz daha doğrusu.
Red.
Evet.
Purple. Yellow.
Evet.
Orange.
Mert konuşuyordu ama biz evin içinde İngilizce de bilmediğimiz için, Korece, İngilizce bilmediğimiz için güzel eğitim alsa daha güzel yerlere gelir. Tabii ki çocuklarımızın güzel yere gelmesini isteriz biz de ama maddi yönden sıkıntıda olduğumuz için yapamıyoruz.
Başardım. Yay!
Mert'in gerçekten ritim kulağı, müzik kulağı çok iyi. Ee, beraber bir şarkı söylediğimiz zaman onu kendisi piyanoda e, çalabiliyor. Ee, o yüzden şu anda piyano çalışıyoruz onunla. Müzik dinlemeleri lazım gerçekten. Farkında olmasalar da müziği en azından arkada onun duyabilmesi lazım müziği. Ee, onun kulağını çok geliştireceğini düşünüyorum. Ve böylelikle yeteneklerini de fark edebilirler. Çünkü çocuk şarkıya eşlik eder, e, söyler. E, ailelerin buna dikkat etmesi lazım bence. E, ona göre yönlendirebilirler diye düşünüyorum.